Evet, merhaba gençler. Bugün sizinle ters trigonometrik fonksiyonlarla birlikteyiz. Fx eşittir sinüs x. Bunun tersi nedir diye sorduğu zaman işte fonksiyonun tersi dediği için f'in tersiyle göstermiyor. Diyor ki ben bunu dostum arc sinüs x olarak göstermek istiyorum. Ya arkadaş bana böyle artistlik yapmıştı. F'in tersi işte dediğin arkla beni korkutma. Fx eşittir sinüs x'e bunun tersi ne olacak? Arc sinüs x. Yani arc sinüs x fonksiyonun tersi olacak. O kadar. Şimdi hemen size şöyle bir soru. Bir de burada tersinden düşüneceğiz. Düşünelim. Arc sinüs diyoruz ki arc sinüs 1 bölü 2 kaçtır? Şimdi burada da göreceğiz. Yani burada ne düşüneceğiz? Diyeceğiz ki sinüs kaç 1 bölü 2'dir acaba? Bana bunu demek istiyorsun. Sinüs kaç 1 bölü 2? Bunu bana soruyorsun sen kardeşim. Tersinden diye düşünüyoruz. Şimdi arc sinüs 1 bölü 2. Düşünüyoruz. Sinüs kaç 1 bölü 2'dir? Hatırlıyoruz. Sinüs 30 kaçtı? 1 bölü 2 idi. Bana şimdi burada tersinden soruyor. Sinüs kaç 1 bölü 2'dir? Sinüs 30. Bitti arkadaş. Bu kadar. Soruyor. Arc tanjant 1. Yani tanjant kaç 1'dir? Tanjant kaç 1'dir? 45. Evet. Şimdi burada işi şimdi anlayacağız gençler. Arc tanjant 1 eşittir 45. Peki soruyorum size. Arc tanjant 1 45 ise hemen ne diyoruz? Tan 45 eşittir 1'dir. Evet. Bu konuda gençler benim yapacağım şey ne olacak? Ben arklı ifadeye x diyeceğim. Arklı ifadeye x. Şunu kavrarsak olay bitiyor. Arc sinüs atıyor kafadan. Diyor ki 3 bölü 7 eşittir x. Ben arklı ifade x diyeceğim. Hemen burada neye dönüştüreceğim? Arc sinüs 3 bölü 7 x ise hemen sinüs x eşittir 3 bölü 7 diyeceğim. Bu içeri, bu dışarı. Mesela bir tane daha soruyorum. Sorulara geçiyorum. Arc tanjant 7 bölü 2 eşittir. Hocam ben arklı ifadeye x diyeceğim. Arc tanjant 7 bölü 2 x ise hemen ne diyeceğim? Hocam tan x eşittir 7 bölü 2 diyeceğim. Yani benim burada düşüneceğim şey arklı ifadeye hep x diyeceğim. O kadar. Hemen geçiyorum.
Evet. Bana bunun sonucunu soruyor. Ya hocam ben arklı ifadeye x diyecektim. Evet, işte buraya x diyorum. O zaman ne oluyor? Arc kosinüs 5 bölü 13 eşittir x. Ben arklı ifadeye x diyorum. Arc kosinüs 5 bölü 13 x ise hemen ne diyorum? Kosinüs x eşittir 5 bölü 13. Yani arc cos x ise cos x eşittir. Hemen bunu yazıyorum. Peki dostum bana neyi soruyorsun? Hocam bana tan, ben buna x demiştim ya, aslında bana tan x'i soruyor. Evet, işin özeti ne? Bana kosinüsü vermiş, tanjantı soruyor. O zaman ben ne yapıyorum? Hemen bir dik üçgen çiziyorum. Buraya x dedim. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. 5 bölü 13. 5, 12, 13 üçgeni vardı. Bana tanjant x'i soruyordu. Tanjant x nedir? Karşı bölü komşu. Karşı 12 bölü komşumuz 5. Olay bu gençler. Bitti. Bu kadar. Yani işi özetleyecek olursak arklı ifadeye ben ne diyeceğim? X. Hocam bana tan x'i soruyor. Arklı ifade x dedim. Cos x eşittir 5 bölü 13. Ya cos x'i vermiş, tan x'i soruyor. Hemen ben de dik üçgen çiziyorum diyorum ve geçiyorum. Evet. Hemen geldik bu soruya. Diyoruz ki arc kotanjant 1453 bölü şu. Aa, bana neyi soruyor? Ben ne yapacaktım? Şu ifadeyi x diyecektim. Hemen x diyorum. Arc kotanjant 1453 bölü 2020 eşittir x. Vay. O zaman kotanjant x ne olacak? 1453 bölü 2020 olacak. Peki bana neyi soruyor? Bana neyi soruyor? Tan, evet, pi artı, ben buraya x dedim ya, pi artı x'i soruyor. Hangi bölgede bu dostum? Hangi bölgede? Pi artı, evet, 3. bölgede tanjant neydi? Eksi. Pi kullandım, adı değişmeyecek. Ya hocam bana eksi tan x'i soruyor. Hemen kotanjantı vermiş. Evet, kotanjant komşu bölü hipotenüs 1453 bölü 2020. Aa, burayı bulmama gerek var mı? Hayır. Çünkü tanjant soruyor. Karşı bölü komşu. 2020 bölü 1453 diyoruz ve seviniyoruz. Hemen geçiyorum diğer soruma. Evet.
Hocam bu ne? Aynı sorunun benzeri. Evet, çok haklısın dostum. Arklı ifadeye ne diyecektim ben? X. Ya bana sin pi bölü 2 artı x'i soruyorsun dostum ya. Değil mi? Olay bu kadar kolay. Evet, 90 artı hangi bölgede? İkinci bölgede. İkinci bölgede sinüs neydi? Artı. 90'ı kullandığım için adı değişecek. Hocam bana cos x'i soruyor aslında. Hemen şuradan arklı ifade arc kotanjant 3 eşittir x. Hemen cot x eşittir ne? 3. Ya dostum bana kotu vermiş, kosu soruyor. Ben hemen ne yapıyorum? Bir tane dik üçgen çiziyorum. Cot x nedir? Şurada gizli 1 var. 3 bölü 1. Evet, komşu bölü karşı. Hemen şurayı buluyorum. 3'ün karesi artı 1'in karesi 9 artı 1, o da eşittir 10. Burası karekök 10. Evet, geldik sorumuza. Kosinüsü soruyor. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs dostum. Komşu 3 bölü hipotenüs kök 10. Gerçekten bu kadar. Evet, geçiyoruz. Hızlı bir şekilde geçtik. Hemen diğer sorumuza. Evet, arc sinüs falanca, evet fx verilmiş. Bunun en geniş tanım kümesi nedir demiş. Hocam ben arklı ifadeye x diyecektim. Ama arklı ifadeye x diyeceğim ama x burada var. Arklı ifadeye bu sefer teta diyorum. Evet. Arc sinüs 2x eksi bilmem ne eşittir teta ise hemen ne diyorum? Sinüs teta eşittir 2x eksi 3 bölü 5. Evet. Eski günlerden hatırlıyoruz. Neyi hatırlıyoruz dostum? Sinüs teta hangi aralıktaydı? Eksi 1 ile 1 arasındaydı. Evet. Eksi 1 ile 1 arasındaydı sin teta. Ben de sin teta gördüğüm yere hemen bunu yazarım. 2x eksi 3 bölü 5. Evet. İşte bu eşitsizliği çözeceğim dostum. Her tarafı 5 ile çarpıyorum. Eksi 5. 2x eksi 3 ve 5. Eksi 3'ü bu tarafa attım. Eksi 2 oldu. Eksi 3'ü o tarafa attım. 5, 3 daha 8. Her tarafı 2'ye böldüm dostum. X eksi 1 ile 4 arasında oldu dostum. Hemen mutluluktan uçuyoruz. Durum bu arkadaşlar. Demek ki arklı ifadeye isteyeceğiz.
Yine arklı ifadeye x diyeceğim ama hocam bu da var. Ben de bunların sonucuna yine teta diyeceğim. Evet. Buradan arc tanjant 8x eşittir teta olur. Bu buna eşit. Ayrıca arc kotanjant 2x de teta'ya eşittir. Katılıyorsunuz tabii ki, değil mi? Arc tanjant 8x teta ise ne diyoruz? Tan teta eşittir 8x. Arc kotanjant 2x eşittir teta ise kotanjant şurayı hemen şöyle yazdım. 2x eşittir. Şöyle affedersiniz. Şurayı yanlış yazdım. Kotanjant teta eşittir. Ne oldu? 2x. Hatırlıyoruz dostum. Tanjant teta çarpı kotanjant teta kaça eşitti? 1'e eşitti hocam. Tanjant teta yerine 8x yazdık. Kotanjant teta yerine 2x yazdık. Eşittir 1. Çarptım dostum. 16x kare eşittir 1. X kare eşittir 1 bölü 16. Peki neyin karesi 1 bölü 16? X eşittir 1 bölü 4 ve x eşittir eksi 1 bölü 4. Durum işte bu arkadaş. Demek ki matematik çok güzel. Aynen devam ediyoruz. Evet. Şimdi gelelim bu sorumuza. Ne diyor? Arc sinüs 3 bölü 5 artı arc sinüs 4 bölü 5 kaçtır? Hocam ben buna x diyeceğim. Buna da y diyorum. Arc sinüs 3 bölü 5 x ise hemen sinüs x eşittir 3 bölü 5. Hemen sinüs y eşittir 4 bölü 5. Peki hocam bana neyi soruyor? X artı y'yi soruyor aslında. Anlatabiliyor. Evet. Hemen ben bir dik üçgen çiziyorum dostum. Evet. Buraya x dedim. Sinüs kaç bölü kaç? Ne bölü neydi? Karşı bölü hipotenüs. Karşı 3, hipotenüs 5. Evet. Gelelim sinüs y'ye. 3, 5 burası kaçtır? 4. Sinüs y nedir dostum? 4 bölü 5. Demek ki burası da y. Aa, buna çok sevindim diyorsunuz. Hemen üçgenin iç açıları toplamı 180'di. X artı y artı 90 eşittir 180. Buradan x artı y eşittir kaç olur dostum? 90. Aa, zaten bana x artı y'yi soruyordu. Ben de cevabı buluyorum dostum. Geçtim hemen başka bir sorumuza. Evet hocam, arklı ifadeye ben ne diyecektim? X diyecektim. Katılıyorum. Evet, arc tanjant 3 eşittir x. Hemen ne diyoruz? Tan x eşittir 3.
Hocam bana neyi soruyor? Cos 2x'i soruyor. Anlatabiliyor. Ya işte bana cos 2x'i soruyorsun arkadaş. Cos 2x'in yarım açı formülünü arkadaşlar şurada verdik. Böyle bir soru sınavda çıkmıştı. Cos 2x neye eşittir? Hemen yazalım. Bunu 2 cos kare x 2 cos kare x eksi 1. Evet, tanjant hemen bir dik üçgen çiziyorum. Tanjant 3 bölü 1. Burası 3. Burası 1. 3'ün karesi 9. 1 daha 10. Burası kök 10. 2 çarpı kosinüs nedir? Komşu bölü hipotenüs. Yani 1 bölü kök 10'un karesi dostum. Eksi 1. 1'in karesi 1. Kök 10'un karesi 10. Eksi 1. Sadeleştirdik. 1 bölü 5 eksi 1. O da eşittir. Eksi 4 bölü 5. İşte arkadaşlar farklı ifadeler. Hocam gelelim diğer soruya. Evet. Günün son sorularına bakalım arkadaşlar. Bakıyoruz. Evet, en de sevmediğim şeyler şunlar diyorsunuz. Hemen gençler diyoruz ki eğer arc sinüs eksi derse, sinüs eksi derse biz hemen diyeceğiz ki eksi açı diyeceğiz. Tanjantta da hemen eksi açı diyeceğiz. Açının eksilisini alacağız. Arc sinüs, sinüs kaç kök 3 bölü 2 aslında? Hocam 60. Hemen sinüs olunca ne diyeceğiz? Eksi 60. Arc tanjant kaç 1'dir? 45. Hemen eksi olduğu için eksi 45 diyeceğiz. Çünkü arkadaşlar bunu eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2'nin arasında değerler alacak bu ifade. Birebir örten olması için. Arc kosinüs eksi olursa ne yapacağız? Diyeceğiz ki 180 eksi açı. Kotanjantta da aynı. 180 eksi açı. Düşünüyoruz. Kosinüs kaç? Kök 2 bölü 2. Hocam 45. He, bunun sonucu da 180 eksi 45. Yani 135. Evet. Arc kotanjant kök 3. Kotanjant kaç kök 3'tü? Hocam tanjant 60 kök 3'tü. Demek ki kotanjant 30. Buraya da ne diyeceğiz? Eksiden dolayı 180 eksi 30. Yani 150 diyeceğiz. Ve dersimizi burada bitireceğiz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Size iyi de